Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yani Brawl Talk'ta göstermiş olan arkadaşlar detaylardan sizlere bahsedeceğim. Gerçekten güzel bir Brawl Talk oldu. Biliyorum video biraz geç geldi ama olsun, canımızın sağlığı olsun arkadaşlar diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Ama videomuza geçmeden önce sizler de böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, isterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni gelecek karakterimiz Angelo'nun şimdi göreceğiniz yerde Eevee gibi suyun üstünde yürüyebildiğini görebileceksiniz. Yani Angelo da Eevee gibi suyun üstünde, şu anda görüyorsunuz hatta suyun üstünden geçebiliyor. Gerçekten güzel bir karakter tasarlamış Brawl Stars. Angelo'yu geldiği zaman zaten alacağız. Brawl Talk'un daha ilk başında gösterilen şimdi göreceğiniz mega kutularla ilgili zamanın geriye gelme şeyi var ya arkadaşlar. Mega kutular belki gelebilir. Benim de içime doğuyor. Orada mega kutuları gördünüz zaten. Bence geri dönebilir arkadaşlar. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım, yorumlara yazmayı unutmayın. Burada arkadaşlar Brawl Talk'ta herhalde bir bug oldu diye düşünüyorum ama 131 günlük, hatta 132 günlük bir Championship Challenge'ı var burada, görüyorsunuz. Galiba Brawl Talk'ta bunu yanlış gösterdiler çünkü 131 günde yani 15 günü yapmak bir günde bile yapılabilecek bir şey yani arkadaşlar, çok saçma olurdu. Yani bu detayımız da böyle olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu kostümler gösterilirken şimdi göreceğiniz gibi basketbol modu geriye dönüyor arkadaşlar. Bize bunu buradan Brawl Talk verdi. Bunun izlenimini de vermiş oldu. Görüyorsunuz basketbol modu var burada. Gerçekten güzel bir moddu basketbol modu ve geldiğine de çok sevindim. Bu map'imiz ise arkadaşlar aslında tek hesaplaşma gibi, ancak yerden kupa kazanıyoruz. Aslında yerden de değil, insanları öldürerek gördüğünüz üzere arkadaşlar kupa kazanıyoruz. Yalnız arkadaşlar yandaki teleport cihazlarını görüyorsunuz şu anda. O teleport cihazları bizim için çok önemli arkadaşlar. 5 kişi kaldığında gidip teleport cihazına girebiliriz aslında. Ama bir süre var arkadaşlar, sisler de yok o sırada. O süre bitince elinizde olan bütün kupalarınız gidiyor. Bunu da aklınızda tutmayı unutmayın. O sırada yeni Power League ödüllerimiz de gayet güzel arkadaşlar. Yani gayet güzel olmuş Power League bence. Power League 2.0 diye de geçiyor. Ancak arkadaşlar bu Power League modumuzda en az 9 level karakterimizin olması gerekiyor. Ayrıyeten 9 level 12 savaşçımızın da olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olmazsa Power League'e giremiyorsunuz maalesef. Uzun süredir beklediğimiz Power League sayıcı da geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten bu olayda gayet güzel olmuş. Ancak arkadaşlar Power League her sezon sıfırlanacak, yani bir ayda bir sıfırlanacak, ancak boost olacak. Yani 2-3 katı falan hızla bitirebileceksiniz hangi kademedeyseniz arkadaşlar. Bu da gene Supercell'in ince detaylarından birisi olmuş.
Şu anda ekranda arkadaşlar yeni Star hediyemizi de görüyorsunuz. Ranked Star hediyesi diye. Bu özelliği gayet güzel olmuş. Şimdi sizlere göstereceğim buradan Ranked Star hediyesi. Arka tarafında mücevher şeyi gibi var. Ama bundan Ranked kostümleri, spreyleri, emojileri, profil resimleri vesaire hepsi çıkıyor arkadaşlar. Burada da yeni kostümleri görebilirsiniz. Artık arkadaşlar maçınızdaki arkadaşlarınızın nasıl oynadığını, yani toksiklik seviyesine göre cevaplandırabiliyorsunuz. Bunu da Supercell'in getirmesi gayet güzel bir detay olmuş. Ben zaten bunun gelmesine çok ama çok sevinmiştim. Savaş kartlarımızı artık arkadaşlar şekillendirebiliyoruz, yani özelleştirebiliyoruz. Bu da gerçekten güzel bir şey olmuş ki bakın görüyorsunuz şu an arkadan böyle alevler vesaire çıkıyor. Hatta bunları göstermeyebiliyorsunuz da belki arkadaşlar. Yeni gelen Brawl Talk'u ben acayip sevdim arkadaşlar. Sizler de sevdiyseniz konuşamadım. Like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle detay videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Short videoları atıyorum her gün. Onları da kaçırmayın arkadaşlar.